Und Laptop noch. Evet, şimdi pasaport kontrolünden geçelim. Bunlar el bagajlarımın bu arada. Ben online check-in yapmıştım arkadaşlar. Online check-in yaptığım için Lufthansa'da normal sıraya girmedik. Burada böyle kendin verebiliyorsun bagajları. Hemen böyle scanning yapıyorsun. Biletimi benim wallet'e yükledim. Yani o giriş kartımı. Bakın şuralarda. Buraya mesela biletimi böyle şeyimi online wallet'ten böyle scanning yapıyorsun. Eline kağıt veriyor. Bagaj kağıdını. Sonra buradan bakın verdim. Kendisi gitti. Yüklerimi zaten tartmıştım. 20 kilo geldi. 23 kilo tarttığım bavul 20 kilo geldi. Sen ne yapıyorsun kız? Allah'ın aşkına. Şimdi biz şeylerimizi, bavullarımızı diyorum. Kontrolden geçeceğiz.
Gehen.
Ben biraz erken <laughs> çıkarmışım milleti evden.
Komm, wir gehen.
Çünkü şey dediler, çok trafik var dediler, çok uçan var dediler, erken.
Çünkü saat kaç biliyor musun? 9. Bir de uçağımız 11'de gidecek. Şimdi 3 saat burada kalacağız.
Evet, benim suçum biliyorum ama ne olur ne olmaz trafiğe yakalanırız dedim. En iyisi erken çıkalım dedim. Bayağı da erken çıkmışız. Trafik de yoktu. Havaalanı burada Terminal 2'de. Burası Lufthansa'nın olan terminal. Burada da fazla kimse yoktu. Bagajları da hiç sıra beklemeden hemen orada otomatikten verdik. Online check-in yaptığım için önceden. Yani sizin anlayacağınız burada zamanımız geçti. Cihan diyor ki anne sen ne yaptın? 45 dakika kaldı uçağın inmesine. Kahve. Bu sefer yiyecek içecek. Ben nereye bakıyorum kameraya? Şuraya yiyecek içecek yok.
Und deine Kamera ist voll hübsch.
Benim kameram daha güzel. Evet. Lufthansa <laughs> kahveler 3 euro. Snackler 2 euro. Cihan'ın kolası 3 euro. Ne yapalım? Mileyimin karnı acıktı. Böyle olacağını bilseydim kızıma bol bol ekmek koyardım çantaya. Çikolata çikolata. <laughs> Neyse ben herhalde böyle sandviç mandviç bir şey verirler dedim ama neyse fark etmez. Ama gözlerim acıyor arkadaşlar, çok fena. Sabah 4'te kalktım. Kayınvalidemi yolcu ettik biz bugün. Onun için uyumadım. Miley çay içiyor ama Cihan'ım var ya, uçak sallıyor.
Der Schlafwandelt.
Turbulent.
Der wacht immer auf.
Böyle kalkıyor konuşuyor benimle.
Echt jetzt?
Cihan kola alayım mı sana böyle diyor. Benim kolamı almadın mı sen daha? <laughs>
Echt jetzt?
Evet yani gözlerim çok kötü yanıyor.
Saat 2:20 geçe uçak indi gece. Şimdi İzmir'e indik biz. Böyle oturduğumuz yerde
Und wir verabschieden uns von den Gästen in folgenden drei Sitzreihen.
3 sıra 3 sıra indiriyorlar uçaktan. Kimse ayağa kalkmıyor. Bu çok hoşuma gitti Lufthansa'da. Yani onlar inecek öbür yani. Öbür uçaklardaki...
Boah, wenn man ganz hinten sitzt, hat man die Arschkarte gezogen. Definitiv.
Sen benim lafımı niye bölüyorsun? <laughs> Arkada oturan en son inecek. Ne var sanki? Bir şey mi kaçırıyoruz? Meğer tabii ki başka bir
Evet, die Koffer. Die Koffer, die
uçakla devam edeceksiniz, o başka mesele ama çok güzel organize yapmışlar. Bu çok hoşuma gitti. Bakın ben geçen sene de kaç defa uçtum böyle korona zamanında. Herkes birden ayaklanıyor. Hiç kimseye hakim olamıyorlar ama burada çok güzel. Cihan var ya koşturuyor, önden koşturuyor çocuk. Çantaları da kaptı. Yetişemiyorum hızına. Biz hemen buraya Melikeciğim bizi aldı.
Nehme ich auch. Was gibt's noch so?
Bir tane. Evet. Hakan çorbaymış buranın ismi. Buraya getirdi bizi, hemen çorba yedirecek. Gecenin 3'ü.
Okay, Bände.
Biz çok iyi başladık. Cihan'ımı biraz önce Hakan'a teslim ettik. Onların yanına gitti. Bir günlüğüne abisinin yanına. Melikeciğim de bana buraya gelmeden önce hemen randevu ayarladı. Manikür pedikür için. Türkiye'ye geldiğim zaman hemen ilk işim gelince manikürüm pedikürümü yaptırıyorum. Beni bıraktı kuaföre işte oraya. Eve gitti kızların yanına. Allah'ım nefes alamıyorum <laughs> konuşurken. Onu yaptırdım. Almanya'dan getirmediğim yağlarım vardı ya, dedim ya fazla bir şey götürmüyorum diye. Onları buradan aldım şimdilik. Ve eve doğru yürüyorum. Şimdi cappuccino zamanı. Melikeciğimin tabii ki güzel cappuccino makinesi var. Dedim ki dışarıda bir cappuccino içelim dedim. Diyor ki Aynur abla ne diyorsun? Cappuccino makinemiz var. Biz burada yaparız cappuccino'muzu şimdilik. Miley'ime de özellikle Almanya'dan Haferflocken'dan kakao getirmiş. İnanmıyorum. Bir de Miley'in sevdiği kakaoda. Miley de Haferflocken yiyor. Türkiye'de Haferflocken yiyoruz yani. Anormaliz biz biraz biliyorum da. Melike'nin evi çok güzel. Mutfağı o biçim güzel. Ama maalesef ben eve girince ne olur birinin evine? Ortalık darmadağın olur. Valizlerini atar böyle Aynur buraya bakın. Ve en güzeli evin en şirini burada durun. Bunun ismi Volke. Bu bir yaşındaymış. Bak bak bu da anlıyor mu kameradan acaba? Bu da anlıyor mu? Bakın bakın Allah'ın aşkına. Bu çok tatlı. Bunu Almanya'da almışlar. Buraya da getirmişler. Seni yerim ben, seni yerim. Sen ne istiyorsun? Bu var ya gece geldi benim yüzümü yaladı, benim yanımda yattı. Bu çok fena bu. Ay güzelliğe bakın. Hiç kiramı aratmayacak bu bana, bu pamuk prenses. Ama bu erkek. Bu kız değil, bu erkek. Sen erkek misin? Bu oynamasını çok seviyor. Bu daha çok bir yaşında ya, oynayacak böyle. Şuna şuna. Oy, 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 oy. Cappuccino'muzu içelim. Ben cappuccino içeceğim. Volkeciğim. Volke demek bulut demek bu arada değil mi? <laughs> Gurbetçi anne doppel cappuccino diyor Melike. Dedim ki bir de şeker ver dedim. Diyor ki evimde bir şeker var mı bakayım. Millet şekersiz içiyor anacığım. Bir ben varım herhalde şekerli içen artık. Çoluk çocuk cümbür cemaat. Çocuklarla Agora'ya geldik. Agora alışveriş merkezi değil mi?
Evet.
Evet, oraya geldik. Şimdi yukarıda yemek yiyeceğiz dediler. Benim kızım ne yer? Makarna. Hiç makarna görmedi evde ya.
Çorba yoksa makarna.
Çorba yoksa makarna yiyor. Ben tabii ki ne yerim? İskender. Bay döner. Bakalım. Deneyeceğiz. Melikeciğim hiçbir şey yemiyor.
Kahve.
Kahvesini içiyor. Çocuklar Kentucky. Bu da hiç McDonald's. <laughs>
Almanya'da hiç yok.
Almanya'da yok. Evet. O da bunu yiyor burada. Yani bugün yemeğimiz burada.
Bulmuşken ye.
Evet. <laughs> Otele geldik bugün. <laughs> Arkadaşlar bugün sabah biz çekim yapamadık. Akşama kadar daha doğrusu. Beach'teydik. Şimdi Koza Otel'e geldik. Çocuklarla buluştum burada. Hakan Gil'le falan. Burası bizim odamız. Ve ne bu nasıl açılıyor? Ana. Bura nasıl açılacak kız? Ha, buradan iple. Aha, ben bunu yukarı çek, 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 çek. Şöyle aç bakalım, bir de dışarısını görelim. Burası odamız. Böyle 2 gün burada kalacağız. Çocuklarla biraz. Aa, banyosu güzelmiş Miley. Burası hamama benziyor ya. Hamama benziyor. Şu halime bakın. Otele giriş 12'de geldik. Giriş yapmadık. Hemen bavullarımızı bıraktık. Direkt beach'e gittik. Kızlar beach'e gideceğiz dediler. Burada havuza bakıyor. Açalım. Aç kızım aç.
Oha, voll geil.
Güzel değil mi? Burası Çeşme'de bu otel. Burada sineklik. Ha şu Allah. İşte buradan da böyle dışarısı. Hakan Gil'in odası şurada hemen şu ilk blokta. Burası C blok. Ama bakın çok güzel havuz şeyi manzaralı böyle. Güzel oda vermişler bize. Evet şimdik giyineceğiz, duşumuzu alacağız buradan. Gezmeye gideceğiz. Bir de böyle görün şu halimize bakın.
Wasser, Wasser, oh, Wasser.
Evet iç hadi iç. Evet Beach Club'a gittik. Normal plaja gitmedik. Kızlar ille tutturdu, biz oraya gideceğiz. Nesrin vardı yanımızda.
Kann ich Wasser nehmen?
Kızım sen ne yapıyorsun? Buzdolabını söktü. Dur bak bak kızım şunu çek önce bir. Şu taraftan açılıyor bence. Bakın Allah'ın aşkına ters taraftan aç. Bizim işimiz böyle. Şimdi hazırlanacağız, çıkacağız. Bir duşumuzu alalım ama güzel oda. Hoşuna gitti mi Miley'im? Hoşuna gitti mi aşkım? Yes. Onlar bize bakıyorlar. Evet şöyle giyindik bakın. Kızım da giydi. İkimiz de böyle bugün orange olduk kızımla. Nereye gidiyoruz?
Orange is the new black.
Nereye gidiyoruz bilmiyoruz vallahi. Hakan İlker nereye dediler. Çocuklar nereye dedi oraya gideceğiz şimdi. Bir gezeceğiz şöyle.
Şöyle çekim yapalım mı bir de Miley? Ha? Göğsüne. Annesi yavaş yap ya, milletin kafası dönüyor ya. Kızım haklısın, sen şöyle önden bir geçiver, şöyle elbiseni görelim. Ay kuzum kuzum benim, büyüdü büyüdü, boyumu geçti. Bakın burası ne güzel böyle şey, havuz böyle. Abinler bekliyor mu acaba? Rüzgarlı burası ama 42 derece, çok çok sıcak arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bugün hava tam 44 dereceydi burada. Acayip sıcak vardı. Acayip bugün yani bir acayip böyle bir, yani böyle resmen tenimin yandığını hissettim arkadaşlar. Yani evet böyle. Ne bakıyorsunuz kız? Ne bakıyorsunuz kız? Çekim yapıyorum diye mi bakıyorsunuz? Cam yapıyor bak. Abo yandı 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 yandı. Ay ya, buz, buz gibi. Soğuk. İyi bakacağız bakalım.
Ihr wisst aber schon, dass das Ding, dampfartiges Ding.
Ama Miley bunu çoktandır arıyor.
Stickstoff.
Hadi bakalım. Sen de istiyor musun?
Nein, Mann.
Miley'e mi alacağım sadece? Hadi bakalım Miley. En sonunda buldun. Ne kattı onun içine görmedim ki.
Sıvı azot.
Ha tamam. Hadi bakalım ne kadar?
Abi
25 lira.
Al bakalım.
ich.
Hakan.
Aa, elim aç.
Çocuğun.
Aa. Kanka bu ne ya?
Yandı çocuk.
Vallahi acıdı.
Miley ağzına sokunca ne olacak?
Alter, fass mal richtig hin. Das hat voll wehgetan, Mann.
Allah'ın için.
Sein. Da unten.
Nasıl kocan var kız senin? Ötlek bu ya. Hadi alın artık ya şunu oradan.
Ağzıma atacağım einfach da.
Ja.
Ağız soğuk mu? Kaç çekil bakayım ne yapıyor?
Bak şimdi bana bak. Çiğniyoruz mu?
Abo. Hadi Miley şöyle kenara gel be.
Bak şimdi İlkay beni çek bir gel.
Miley ay dur.
Al al kızım al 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 al.
Miley al, Miley al.
Çek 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 beni de çek.
Na, was schmeckt es, Can?
Ana burnundan duman çıkıyor.
Can, nach was schmeckt es?
Soğuk mu?
Ja, schmeckt nicht.
Miley çoktandır arıyor bunu yazık yavrum.
Da kommt dann gar nichts.
Nasıl Miley? Soğuk mu? Soğuk mu?
Aber schmeckt es, Hakan?
Chips, kalte Chips.
Cornflakes. Hadi bakalım arabayı kaybettik. <laughs> Hakan burada diyor, İlkay burada değil diyor. Tugay da burada değil diyor. Ya biz var ya böyle yerlerden geçmedik. Bizim evet böyle restoranlar falan vardı. <laughs> Arabayı bulduk. Konuşa konuşa, düşüne düşüne şey yapmışız. Bir sokak önce girmişiz sol tarafa. Aslında bir sokak ilerideymişmiş. Şimdi odaya gidiyoruz. Bakın elimde laptopum var. Hakan'ın odasına koymuştum bugün laptopumu. Çünkü check-in yaparken erkendi daha. Oğullarım resepsiyonda kalmıştı. Dedim laptopumu siz güvenliğe alın lütfen. Odanızda ne olur ne olmaz. Allah. O benim işim, hayatım. <laughs> Video montajı yapmak için. Benim kızım da var ya, jet hızıyla koşturuyor ha. Ne oldu? Güzel mi? Soğuk mu odanın içi? Oo, mis gibi. Uf. Oh ne güzel ya, serin serin. Kızıma bakın Allah'ın aşkına. Ay Miley, ay Miley. Şimdi arkadaşlar Çeşme'de bir tane takipçimi gördüm. Yemek yemekten dönerken. Allah'ım o kadar mı tatlı, o kadar mı iyi bir insanlardı eşiyle. Kendileri öğretmenmiş. Orada benimle konuştular. Çok çok sevindim, çok çok mutlu oldum. Buradan kendilerine çok çok selamlarımı gönderiyorum. İyi ki varsınız diyorum. İyi ki benimle konuştunuz orada, beni beklediniz. Yani beklemişler. Bu belli, beni geçerken görmüşler. Sonra restoranta gittiğimizi görmüşler. Rahatsız etmeyelim diye. Bakın arkadaşlar. Bir de bana hediye. Bakın böyle bir çantanın içinde hediye. Bir göstereyim. Bakar mısınız ya? Bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi böyle hediyeler var ya, bunlar yani bir ömür unutulmuyor. Bu ömür boyu unutulmuyor. Ben bunu şimdi evime astığım zaman, evime hep buna baktığım zaman Çeşme'deki o an aklıma gelecek. Orada yani takipçim diyorum, yanlış anlamayın. Aslında ben takipçim kelimesini kullanmak istemiyorum ama başka türlü anlaşılmaz diye söylüyorum. İyi ki varsınız diyorum. O kadar güzel insanlar, o kadar güzel yürekli insanlar. Bakın bunu asacağım evime inşallah. Girişime bir yere yerini bulacağım. Hep sizlere hatırlayacağım. Çok çok sağ olun. Çok çok var olun. Bu vlogumu da burada bitireceğim arkadaşlar. Belki uzun bir vlog olmadı ama yarın zaten burada otelde kalacağız. Miley burada pool'a gireceğim, havuza gireceğim diyor. Çocuk burada eğlensin, burada eğlensinler. Artık dışarı çıkmayacağız. Bir akşam çıkarız belki, o kadar yani. Bir dahaki vlogum inşallah videom memlekette akrabalarımla buluşma videosu olacak. Emet'imde, Kütahya'da annemlerle, akrabalarımla hepsine buluşma videomuz olacak. Emet'i göreceğiz. Emet'te neler değişmiş. Gerçi Emet 40 yıldır değişmedi. Hep aynı Emet de ama olsun. Bakın sesim de gidiyor artık yavaş yavaş, biliyor musunuz? Çok konuşuyorum bence zannedersem. Neyse. Evet arkadaşlar, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olursanız, destek amaçlı videomu beğenirseniz çok çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.